Herkese selamlar, merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzda sayısalda ilk bin sıralama ile tıp tercih listesini sizlere örnek olarak göstermeye çalışacağım. Haydi başlayalım. İstanbul Medipol Üniversitesi İngilizce otuz altı sıralamayla kapatmış. iki bin yirmi verileridir arkadaşlar bunlar. Koç Üniversitesi İngilizce kırk yedi, Acıbadem Mehmet Ali Aydınlar Üniversitesi yüz yetmiş yedi, Cerrahpaşa dört yüz on sekiz, İstanbul Medipol Türkçe arkadaşlar dört yüz kırk üç, Hacettepe Üniversitesi İngilizce sekiz yüz yetmiş, Hacettepe Üniversitesi Türkçe bin altı yüz, Yeditepe Üniversitesi İngilizce bin altı yüz yetmiş, Cerrahpaşa Üniversitesi Türkçe bin yedi yüz elli, T O B Ekonomi ve Teknoloji Üniversitesi bin yedi yüz seksen, İstanbul Üniversitesi İngilizce bin dokuz yüz, Ankara Üniversitesi İngilizce iki bin iki yüz kırk, İstanbul Üniversitesi Türkçe iki bin sekiz yüz on ve en son Bahçeşehir Üniversitesi İngilizce üç bin iki yüz kırk ile tamamladık arkadaşlar. Buradaki özel üniversitelerin tam burslu olduğundan söylemiş olalım arkadaşlar. Bunun arasında bir de Koç Üniversitesi yüzde elli vardı ama ben hepsini tam burslu yazmak istedim arkadaşlar sizler için. Peki neden üç bin iki yüz kırka kadar indik? bin sıralamayla hocam işte diğerleri gelmez mi? Gelir arkadaşlar, biz garanti tercih olsun diye. Hem de hani tercih listemiz yirmi dört, yani istediğiniz kadar yazma hakkınız var yirmi dört tane. Ben dedim hani en son sıraya kadar inelim diye bu şekilde yaptım. Muhtemel olarak arkadaşlar gelme ihtimali en yüksek yerleri okumak istediğim zaman Hacettepe Üniversitesi İngilizce, Hacettepe Üniversitesi Türkçe, Yeditepe Üniversitesi İngilizce, Cerrahpaşa Üniversitesi, T O B Ekonomi ve Teknoloji Üniversitesi ve İstanbul Üniversitesi'nin İngilizce bölümleri yüzde seksen ihtimalle gelir arkadaşlar, bir sürpriz olmadığı sürece. Bu tercih listesini yaptığınız zaman arkadaşlar inşallah kazanacağınızı düşünüyorum Allah'ın izniyle. Evet, İstanbul Medipol'ün gelmesi çok zor arkadaşlar, dört yüz kırk üç sıralama. Hacettepe İngilizce olabilir arkadaşlar ama Hacettepe Üniversitesi Türkçesinin, Türkçenin kesin diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü bin sıralama bin altı yüz gelme ihtimali oldukça yüksek arkadaşlar bu sıralamalar. Bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım hepiniz istediğiniz üniversiteleri kazanırsınız. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.